Herkese merhaba. Infinity Regenerative Clinic'teki sağlık sohbetlerimiz hız kesmeden kaldığı yerden devam ediyor. Bu hafta cildin yaşlanma sürecinden bahsedeceğiz. Bu süreç hızlandıkça cilt kendi koruyucu, duyusal ve iletimsel özelliklerini kaybederek yeterli yağı ve suyu depolayamıyor. Böylece de cilt kalitesi düşüyor. Peki cildimizdeki bu problemleri çözebilmek ve cildimizi yeniden yapılandırmak mümkün mü? Bu konuları konuşmak üzere bugün Infinity Regenerative Clinic doktorlarımızdan uzman doktor Eneida Kote hocamla birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz?
Gayet iyiyim. Çok çok teşekkür ediyorum. Bir mühendislikten bahsediliyor. Bu cildimizin yaşlanma mühendisliği. Nedir hocam bunun yasası, esasları?
Aslında mevcut bilimin şimdiye kadar bize bu konuda sunduğu birçok yöntem var. Ve bazen kişi bu yöntemlerin arasında neyi seçeceğini bilemiyor. Bir evin inşaatına ya da bir duvarın örülmesine ya da bir şefin yemek yapmasına benzetirebiliriz bunu. Birçok yöntem var. Kime, ne ve ne zaman. Asıl mühendislikle bunu anlatmak istedik. Burada önemli olan kişiye özgü bir yaklaşımın olması ve bu yöntemlerin hangisi o kişiye uygun olduğunu karar veriliyor olması.
Karar verin. Neler etkili peki? Cildimizi en çok ne yaşlandırıyor? Beslenme mi, çevresel faktörler mi, zararlı alışkanlıklar mı?
Maalesef bu da multifaktöriyel diyoruz. Yani birçok faktör var.
Faktör.
Ama yine de en temeli burada kişinin genel sağlığı ve bir şekilde yine de aging'i ya da yaş almanın kabul etmemiz gerekiyor. Ama en sağlıklı biçimde bunu nasıl yapabiliriz doğrultusunda bir yaklaşım yapılırsa o en doğrusu olacaktır. Ve bu bir yolculuğa benziyor olması gerekiyor. Yani o kişinin bu yaşa, kişinin yaşına, o anki hormonal durumuna, o anki psikolojik durumuna, o anki geçirdiği hastalıklarına, kilo alıyor vermesi gibi örnekler burada verebilirim bunu daha derinden anlamak için.
Hı hı. Sizin uyguladığınız, tabii hepinizin merak ettiği gibi hocamızın uyguladığı, özellikle de yaşlanma karşıtı uygulamalar neler şu anda? Birazcık bunlardan bahsedelim izleyenlerimize.
Çılgın bir dünya var bu kozmetik, <laughs> evet.
Çok çılgın. <laughs> Evet, çok çılgın.
Ürünler, ürünler, cihazlar, enjeksiyonlar, kremler.
Evet.
En önemli, benim hekim olarak en çok önemsediğim bir de sistemik tedaviler de var. Yani aslında burada bir kişiye bazlı bir yaklaşım yapılması lazım ve benim genelde yaklaşımım Kişinin genel sağlığına, o anki mevcut durumuna göre içten dışa bir yaklaşım oluyor. Mevcut bir alerjisi varsa önce onu ele almak, bir vitamin eksikliği varsa önce o vitamin eksikliğini yere koymak. Direkt bir yaklaşım yapılırsa burada başarısız da olunabilir seçtiğimiz o az önce saydığımız yöntemlerden. O yüzden bütünsel olması gerekiyor. Ve ihtiyaç yolculuk boyunca karar verilmesi gerekiyor. Ama dışarıdan yaptığımız birkaç tane tedavi örneklemesinden bahsedeceksem, ısı bazlı tedavilerimiz var.
Hı hı.
Yani lazerlerimiz var. Enjeksiyonlarımız var. Vitaminler, peptitler, kök hücre tedavileri gibi birçok tedaviler var. Bunlar enjeksiyon tedavileri diye nitelendiriyoruz. Lokal tedaviler de kişinin kendisi evde yapacağı birçok kremlerin de lokal dediğimiz tedavilerin de etkili olduğunu düşünüyorum. Ve en önemlisi sistemik anti-aging. Sağlıklı kilo sabitlenmesi, kontrolü, kaliteli su içmemiz, plastiklerden su içmememiz bile burada yaş almada bir önemli bir faktör.
Kilo kontrolü çok önemli değil mi?
Günlük yapılan aktiviteler, yürüyüşler, temiz hava gibi bunlar da sistemik anti-aging'i de ihmal etmememiz gerekiyor. Bazen bunları uyarmak için de supplement tarzında ilaveler de yapıyoruz. Yani bir bütünsel bir yaklaşımdan bahsedeceğiz.
Tamamen bütünsel, değil mi? Evet, kolay değil, oldukça detaylı.
Evet, ama aslında sağlıklı yaş almanın demek sağlıklı bir cilde sahip olmak demek. Ve bu yaşa ve kişiye özgü olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, bireysel tedaviler özellikle bu yolculukta çok çok önemli.
Evet, evet.
Peki, çok çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Evet sevgili izleyenlerimiz, Eneida hocamıza sormak istediğiniz soruları yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bir sonraki programımızda yine merak edilen sağlık konularıyla karşınızda olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.